İstatistikte sonuçları yorumlamayı gelin beraber 2 dakika içinde öğrenelim. Bir kere veri grubundaki sayısal değerler birbirine yakınsa mutlaka mutlaka aritmetik ortalamayı kullanmamız gerekiyor bir yorumlama yapmak istiyorsak. Aritmetik ortalama veri grubundaki değerler birbirine yakınsa. Mesela matematik yazılı notları 65, 70, 60, 70, 80, 75 birbirine yakın, hemen aritmetik ortalamayı kullanabiliriz. Ama 60, 62, 63, 65, 98 gibi bir tane büyük, çok büyük bir veri veya çok küçük bir veri gibi diğerlerine göre çok büyük, çok küçük değerler varsa biz burada ortanca değeri kullanmamız çok daha doğru oluyor. Çünkü açıklığı fazla olan verilerde ortanca değer daha iyi çalışıyor diyebiliriz. Geldik hemen belirli değerler sık tekrar ediyorsa da tepe değerini kullanmamız, çünkü sık tekrar eden değere tepe değeri demiştik hatırlıyorsak, bunu kullanmamız çok daha mantıklı oluyor. Mesela bakalım burada hep 38 gitmiş, görebiliyor musun? Dolayısıyla buna göre biz hemen tepe değerini seçebiliriz. Peki hata nasıl oluyor? Mesela Tonguç'un 4 günlük kitap okuma sürelerini gösteriniz demiş. Bakıyoruz pazartesi günü, hayda okuyamıyorum. Salı günü belli 60, tamam süper. Çarşamba belli 30, Perşembe 50. Ama bunu nereden göreceğim? Burada doğru ölçek kullanılmamış. Ölçeklendirilmediği için doğru şekilde biz pazartesi günü ne kadar dakika okuduğunu görebiliyoruz. Ve aynı zamanda şöyle bir problem var. Mesela şunun iki katı gözüküyor. Bak 50, bunun 50 perşembe günü. Bu ise 30. İki katı gözüküyor ama tam iki katı, bak bu 2, 1, 2 kat, bu da 1, 2, 3, 4 kat gibi gözüküyor. Halbuki dikkat et, adam sıfırdan başlatmamış, 10'dan başlatmış. O yüzden 30 50'nin sanki iki katı gibi gözüküyor. O zaman da işte görselleştirmede hata olmuş oluyor. Geldik hemen bir de yanlılık var. Yani doğru soru mu yanlış soru mu? Senle beraber buna bakalım. Mesela bilim kurgu romanları mı yoksa tarih romanları mı daha çok tercih edilir? Bu normal, klasik, mantıklı bir soru aslında. Ama eğlenceli olan bilim kurgu romanları mı yoksa tarih romanları mı tercih edersiniz? Ya kardeşim sen eğlenceli niye diyorsun? Sana göre eğlencelidir, bana göre değildir. Yani bir yönlendirme, bir taraf var burada. Taraflı bir soru bu, doğru bir soru değil. Dolayısıyla bununla anket yapılmaz. Şekerli içecekler tüketmek sağlığa zararlı mıdır? Bu süper bir soru, harika. Ama şekerli içecekler tüketmek sağlığa çok mu zararlıdır? Zararlı diyorsun zaten sen ya. Direkt zararlı diye fişlemişsin. Dolayısıyla bu taraflı ve yanlı bir soru oluyor. İşte bu tarz sorularda sorulmaması gereken sorular. Ödüllü sayfamızda abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü abonelerimize çekilişte çok güzel hediyeler veriyoruz her ay. Hadi bakalım, bu videoyu like etmeyi unutmayın.